Herkese selamlar. Bugün karşımızda Scania 40 ayak var. E, güzel 40 ayak yapmışlar. Yeni Scania gerçekte de var. Ben bunu oyunda görmek istiyordum. İyi olmuş yaptıkları. E, Kirkenes'teyiz. Kirkenes'te meyve yükleyici yer bulduk. Hemen arkamıza salatalıkları yükledik. Kirkenes madene salatalık götüreceğiz. Oradaki işçiler işte acıkmış mı diyeyim, bir şey diyeyim, işte hikaye siz uydurun. Öyle güzel bir senaryoda gidelim. Yapımcısına hemen geçersek düzenleme vesaire Batuhan Narlı'ya aitmiş. Araç sadece 40 ayak olarak geliyor. Gerçekçi ses, gerçekçi kabin, AO kaplama, şase ve çamurluk Muhammed Ekinci'ye aitmiş. Karoseri Umut Kiraz'a, ses Bimoyacan Sabutro'ya ait. Falan fistan onlar var. Güzel modlama olmuş. Herkesin eline emeğine sağlık yapanların. Zaten ses de geliyordur size. Ben 2 dakika şu yan monitöre bakıyorum. Bakamadım. Bekleyin. Kayıtta mı diye. Tamam, kayıttaymış. O zaman çıkalım. Birkaç gündür yayın olmuyor. Bunun sebebi işte final sınavlarım, işte diş sağlığım vesaire. Diş sağlığımı biraz hallettik de işte final sınavlarım var. Onlar haftaya bitiyor. Haftaya kadar işte arada seyrek falan boş vakitlerimde yayın açmayı planlıyorum. Size videosuz bırakmayacağımı söylemiştim. Zaten video atıyorum kanalda. OMSI olsun, ETS olsun. Zaten bu sıralar OMSI biraz ağırlık vereceğim gibi görünüyor. Çünkü kanalın yarısı OMSI manyağı olduğu için OMSI atmaya karar verdim. Bu arada sesler çok güzel ya. Çekilişte Solaris kazanan arkadaşlar yorum kısmına bir yazabilir mi? Kullanıyoruz falan fistan o tarzı. Çünkü bir kişiyi biliyorum kullanıyor. Bir kişi işte bizim tetik var. Onun bilgisayar başka şehirdeymiş. Bir kişi daha vardı. Ondan hiç haber alamadım. İndirdi mi, oynuyor mu, ne yapıyor vesaire. O da bir ulaşır yazarsa memnun oluruz. Neden ben single oynuyorum derseniz, ben bir konvoy oldu bir lojistik ile. Orada işte hatalı sollama. Ya arkamıza bir tane Çinli vatandaş geldi. Zaten adamın kanalına baktık ama adam 3 saat video çekmiş, bir baktık yayın mı değil. Yayın sandık, bir baktık da yayın değil. Adam 3 saat uğraşmamış. 60 videoları falan. Durmadan banlatıyor. O da şans eseri bir ekipte konvoy yaptığımızda peşimize takıldı. Hatalı sollamadan vesaire fistan 5 Şubat'a kadar ban yedim.
Bakalım 5 Şubat'a kadar inşallah ibare falan gelmezse Kirkeneslere gireriz. Gelmezse yine ben single'da böyle takılırım. Ses bu arada çok iyi. Yayınlar dediğim gibi sınav dolayısıyla yapamıyorum. Sınavlar çalıştığım için video atmaya çalışıyorum. Video şu an daha önemli YouTube kanalı için. YouTube zaten yayınlara baktığı bile yok. YouTube zaten yayın platformu değil, yani yayın önemsemiyor YouTube. O videoya bakıyor, izlenme saatine vesaire fistan. Zaten 412 küsur aboneyiz. Arttı mı düştü mü hiçbir bilgim yok. Az az 1000 aboneye yaklaşıyoruz. Zaten 1000 abone olduk mu her şey açılıyor artık benim için. 100.000 biraz zor ama 1000'i geçti mi gerisi rahat gibi gelir diye düşünüyorum. 1000 abone atlattık mı? Vites kafayı yedi şu an. Heh, düzeldi. Bu seviye ilk defa kurdum. Bu da değişik oldu Vüsal'ın. Bakalım gidiyoruz. Yakın zamanda Çatın konvoyu oldu. Yayın açacaktım vesaire işte. Güvenemedim. 200'e yakın ekip çıktı. İşte internet durumu. Zaten ekip kurucuların yani orada çok stresli gidiyoruz. Bütün ekipler olsun işte. Kendi ekiplerin adına laf getirmesinler. İşte kişileri orada yönetiyorsun vesaire fistan. Yayın açmak çok isterdim. İşte dediğim gibi 200 ekip falan çıkınca kendi ekibinle uğraşıyorsun. İşte başka ekiplere laf gitmesi ya da biz başka ekiplere sıkıntı çıkarmayayım diye uğraşırken falan yayın açamadım. Bir sonraki Shot Commune'da yayın açasım var. Amart ETS konuşuyorken Şatmat bahsetmişken şöyle bir şey var. Bir reklamı sokalım değil mi Amart Lojistik'in? Amart Lojistik'te kendi ekibim var. Katılımlarınızı bekliyoruz. Aile ortamı tarzında bir grup mu diyeyim, lojistik diyeyim daha mantıklı çünkü lojistik olarak kurduk. Lojistik, aile ortamı vesaire var. Katılımlarınızı bekliyoruz. Şu an ekibimiz 10 kişiye yaklaştı. Normalde 15 kişiye falan çıkmıştık da ben işe yaramayanları, çöp çerezleri attım, fındık fıstıkları. Öyle 10 kişiye kadar düştük. Oraya da bir bulaşık diyelim ya. Lojistik işine bulaştık, YouTube'a bulaştık, Twitch'e bulaştık. Ha, Twitch'te demişken yayınlarımızı artık YouTube üzerinden değil, Twitch üzerinden lütfen YouTube'daki yani yayınları izleyen arkadaşlar lütfen Twitch'e gelirse memnun oluruz. Artık YouTube'dan dediğim bir ara söz vermiştim bıraktım vesaire diye de OMSI yayını için açıyordum. Ama artık OMSI yayınını vesaire Twitch'ten açmaya karar verdim.
Çünkü Twitch daha iyi, daha hızlı büyüyorsun Twitch'te. YouTube dediğim gibi sadece video olarak. Videoda oraya çeker atarım. Bu arada özlemişim ya Kirkenes'i. Tabii gönül ister online'da girmek ama banlı olunca ne yapalım. Ben şeyi bekliyorum çok ya. Tracker hemen ETS'nin SEO Software'in çıkaracağı online'dan. Zaten böyle bir şey olursa Amart Lojistik'te bir toplanışırız, bu modu indiririz. Mesela artık hangi 40 ayak modu ünlüyse o sıralar. Yani güzel çıkarız böyle modlu falan dolaşırız. Çok güzel olur. Otobüs konvoyuna çıkarız, araba konvoyu vesaire fistan çok güzel olacağından eminim. Bakalım. İnşallah güzel olur. İnşallah Truckers MP'ye aratmaz diye ümidindeyiz. Bu şanzıman da bir ben sorun var ya. Benim bende sorun. Ya benim mouse'da bir şey var. Ya shift alt yapmıyorum ya, ondan oluyordur büyük ihtimalle. Neyse. Yayından da burada bahsettik. Bakalım başka düşünüyorum ne var aklımda diye de. Yok bir şey. Zaten yayın video paylaştığımız günler belli. Bir dolu bir boş gidiyoruz. Bu arada Tetik'in ikinci kanalı var. Daha doğrusu bizim kanal üzerine açmış işte güzel kesitler olanları. AmartHelon kesitler yanlış hatırlamıyorsam. Oraya da destek çıkarsınız, abone olursanız hem bizi sevinirsiniz hem Tetik'i sevinirsiniz, güzel olur. Çok güzel kesitler paylaşıyor. Oraya da desteklerinizi bekliyoruz. Bu arada toprak da bayağı koyuyor bu arada. Şimdi online'da olsa kırsak da zor gelmiştik buraya. Şu 2 hafta sürecinde final sınav olasıya kadar büyük ihtimalle kanalına dediğim gibi OMSI ağırlık atacağım. Çünkü OMSI'de bayağı bir değişiklik geldi. Araba dediğimde şeye bakmayın, araç modları vesaire geldi. Güzel güzel yeni otobüsler geldi. Onları da atmaya çalışacağım. Eksik olan haritalar var. Ay sonu İstanbul haritası yayınlanacak. Zaten İstanbul haritası yayınlandığı zaman birkaç onun yayınları aktif aktif olur. Çünkü çok güzel yapmış. İstanbul haritasına bakıyorum, videolarını izliyorum. Beta olarak verildi ama bize denk gelmedi betası. Daha küçük haberiniz diye mi yoksa hala tanımıyoruz mu yapımcı tarafından hiçbir bilgim yok ama Zaten 30 Ocak'ta mı ne planlandığı gibi çıkacağından ümitliyim. Öyle de gitsin. Şimdi ETS çok güzel modlar çıkmaya devam ediyor. Zaten ETS modları çok güzel. Ara ara atıyorum. Umarım seste bir sıkıntı yoktur. Araba sesi umarım bastırmıyordur. Videolarda neler konuşalım, neler istiyorsunuz? Onu da bir yazarsınız. Böyle boş boş konuşacağınıza bir konu açın. İşte gündem haberlere mi konuşalım? Teknolojik haberler mi konuşalım? Ya da PlayStation ne bileyim bilgisayar muhabbetleri mi dönsün eskisi gibi? Yoksa OMC2'deki yürüttüğümüz işte iki kaptan yok iki nasıldı? İki şoför bir otobüs tarzında ETS'de de olmasını ister misiniz? OMC'de de onu da devam ettirelim. Onları da bir yazarsınız, güzel olur. Çünkü biz çok eğleniriz o videoda çekerken iki pardon çok ayıp. İki şoför bir otobüs videosunda yani çok güzel oluyor. Bunu ETS'de çekeriz zaten, ekip arkadaşlarım çok istiyor onları. Tabii sizin isteğinize göre. Yazın zaten OMC'ye İzmir haritasını yapacağımızı herkes biliyordur. Ben gene bir bahsedeyim. Bu niye böyle yan yan gidiyor ya? Bak gene R'ye geçiyor. Şanzımanda var bir şeylik. İzmir haritası yapacağım. Söylemiştim ben OMC 2 için. Onun plan projeleri şu an hazırlanıyor. Hangi objeler kullanacağım vesaire hazırlıyorum şu an. Çünkü yayın esnasında yayında yapacağım. Ya zaten herkesin orada söz hakkı olacak, işte şu eksik, şu şurada eksik vesaire fistan. Eğer o harita güzel olursa istediğiniz şehri oylamasıyla tabii hangi il çıkarsa o hattın güzergahı falan yapılacak. Tabii İzmir haritası güzel çıkarsa. Vallahi bakıyorum 11 dakikada falan gelmişiz. Oo, kayıyor. Toprak kaydırıyor ya. Mesela bundan önceki izlediğiniz OMC videosunda da karda bayağı kaydı arabaya. Bu gaza basıyorum 15 bin 20 bin devire çıkıyor araba durduk yere. Burada da basalım diyecektim, kayma. Dur. Asfalt yere çıktı. Ha, bas burada. Madenciler, biz geldik, salatalık getirdik. Halden yeni çıkmış salatalıklar.
Bu arada cidden kornalar, korna diyorum, sesler birebir aynı olabilir. Zaten aynı diyor da hiç gerçeğini görmedim. Ama fotoğraflarda falan takip ediyorum. Var böyle, Türkiye'de var gerçekten. Yakışıyor da. Eskisine de yakışıyor, yenisine yakışıyor da yenisine daha çok yakışıyor. Yenisinin tipi vesaire biraz daha yenilikçi olduğu için daha güzel gidiyor. Gene mi şanzıman gitti? Var bunda ya bir şanzıman sorunu. Diğerlerinin hiç böyle bir sıkıntı çekmemiştim ben. Şöyle bir planım da var. Tren simülasyonuna başlamak. Ya tır niye kendi kendine geri gidiyor? <laughs> Dur. Tren yayınlarına ya da videolarına başlamak istiyorum. Tren Simulator 2020 tabii, ne dersiniz onu da bir yazarsanız güzel olur. Çünkü o da bir simülasyon. Çünkü simülasyon kanalı üzerine kurulmuş bir kanal. Tren videoları da barındırmak istiyorum. Bir zamanlar nasıl uçak videosu çektik. Kanalda da birkaç tane ya da aynen birkaç tane tren videosu da falan olursa çok güzel olacağını düşünüyorum. Kar mekanik vesaire girebilir Emir'le. Usta çırak ilişkisi tarzında çok güzel muhabbetler falan gider. Tabii siz isterseniz yorum kısmında yazabilirsiniz. Hangi oyun istersiniz? İlla simülasyon ağırlıklı kurduğum için simülasyon oyunları yazmanıza gerek yok. Mesela Rocket League oynuyoruz. Rocket League mesela, onlar falan da olabilir. Neyse, video izlediğiniz için teşekkürler. Beni 14 dakika izlediğiniz için, sıkılmadan izlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar izleyen kişilere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.